İsmim İlhan Zeybek. Marketin sahibiyim. Ee, bunu Facebook'ta gördüm. Biz de neden yapmayalım dedik. Koyduk rafı. Güzel ilgi gördü. İnsanlarımız bayağı duyarlı. İmkanı olan herkes elinden geldiğince bir şeyler koyuyor. Alacak insanlarımız da gelip bize soruyor alabilir miyiz diye. Bizle alakalı bir şey yok diyoruz. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. İnsanlar dışarıdan da malzeme alıp getiriyorlar, koyuyorlar. Yani bayağı başarılı şu an. İnsanların ihtiyaçları gideriliyor. İnşallah daha da büyüyecek. Gören insanlar eee beğeniyle karşılıyorlar. Ellerinden geldiğince gerek malzeme gerek nakit olarak marketimize bırakıp bizim yerimize bir şeyler koyun deyip giden çok kişi var. Alan kişi sayısı da güzel. Duyan kişiler geliyor. İnşallah bir şeylere faydası olur. Bu gibi durumlarda eee, paylaşmanın güzel olduğunu anlıyoruz. İnsanların eee, tepkileri güzel. Yani bunu herkesin yapabileceğini söylüyorlar. Buradan bir başlangıç yaptık. İnşallah tüm Türkiye'ye yayılır. Yerel marketler başta olmak üzere İnşallah herkes böyle bir rafı koyar. İyi şeylere sebep olur inşallah.
E, ismim Şeref Yaman. Valla çok iyi bir uygulama olmuş. E, biz de karınca kararınca elimizden geldiğince mahallemizin sakinlerine, e, ihtiyacı olan vatandaşlarımıza e, ilettik e, gerekli olan şeyi.
Dur.